Evet arkadaşlar, bugün sizlerle tatil valizimi hazırlıyoruz.
Hadi hazırla bakalım valizini.
Bodylerimizi koyuyoruz.
Evet. Elbiselerini koyuyorsun şimdi, değil mi?
Elbise, evet.
Güzelmiş elbisen.
Teşekkürler.
<laughs> Ne demek?
Hızlı bir şekilde koyalım.
Hadi bakalım. Yerleştir bakalım elbiselerini valizine.
Tamam.
O da senin şort eteğin. Hadi bakalım.
Şöyle şort. Bu da benim etekli, üstlü elbisem.
Çok güzelmiş elbiselerin. Hadi bakalım valizini yerleştir.
Teşekkürler.
Çok güzel yerleştirdin bir de. Parayı onu da yerleştir bakalım.
Şöyle koyduk elbiselerimizi. Şimdi de
Şimdi de
böyle tokalarımız, parfümümüz, kitabımızı koyuyoruz.
hadi bakalım. Onları da yerleştir güzelce.
Bunları nereye yerleştireyim?
İstersen valizin o tarafına yerleştirebilirsin.
Tamam.
Tamam, hadi bakalım.
İlk önce kitaptan başlayayım en iyisi.
Tamam. Okuma kitabımızı unutmuyoruz.
Hızlı bir şekilde.
Çünkü tatilde kitap da okumamız gerekiyor, değil mi?
Evet, ben en çok geceleri, sabahları falan okuyabiliyorum.
Evet. Çünkü Züleyha çok seviyor kitap okumayı.
Şöyle
Parfümünü de koy bakalım.
parfümümü de koyuyorum. Şöyle, şöyle, şöyle.
Aferin sana. Hadi bakalım.
Güneş kremimi de koyuyorum.
Tamam.
Sürmezsem güneş kremimi yanabilirim.
Tabii.
Sonra kıpkırmızı olurum.
<laughs> Bence de.
Çok güzel bir tokam var. Ben bunu çok sevdim. İyi ki almışız.
Evet.
Barbie'li tokamı da koyayım. Şöyle. Beyaz elbisenin yanına dedim ki beyaz toka güzel olur. O yüzden beyaz toka koydum.
Bence de güzel olur. İyi yaptın. Hadi bakalım.
Şöyle saatimi de koyuyorum.
Evet. Saç tarama spreyini orada unutma, tamam mı? Onu da al.
Asla unutmam. Güneş gözlüğümü de koyuyorum.
Olur. Saç tarama spreyini de koy. Bir de ne unuttum biliyor musun valizin yanına getirmeyi? Bak oradaki bebeğini unuttun.
Pembe bebeğini unuttun. <laughs> Değil mi? Onu da getir.
Evet. Bunu da
Elbiselerin yanına indirebilirsin bence.
evet olur.
Hadi kapat bakalım valizini.
Ay, yanlış tarafa koydum.
<laughs> Olsun.
Anam bunun fermuarı. Buldum.
Fermuarı orada. Kapat bakalım valizini.
Allah.
Allah. <laughs> Ne oldu öyle?
Kapalıyım. Kapatayım.
Kapat bakalım.
Oy. Tamam. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.